Suçladı. Bununla ilgili bir değerlendirmeniz olur mu? Bir de 2019 seçimlerinden önce terörist başı Abdullah Öcalan'ın mektubu ve kardeşi Osman Öcalan'ın TRT'ye çıkartılmasıyla alakalı bir suç duyurusu var. Bu suç duyurusunu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ifade ve basın özgürlüğü dedi. Bu iki konuyla ilgili değerlendirmeniz ne olur?
İkincisi elbette asla kabul edilemez bir durum. Burada doğrusu bu tip konular gündeme geldiğinde ilk fırsatta bizi yaftalayan, hatta suçlayan bir takım çevrelerin sessiz kalmasını da doğrusu anlamakta zorlanıyoruz. Burada kamuoyuna yansıyan o belgeyi ben de okuma fırsatım oldu. Doğrusu terör kamuoyuna yansıyan, halkın takip ettiği bir konudur diye böyle bir girişimin haklı çıkarılması, bunun suç kabul edilmemesi Türk milletinin vicdanına yapılmış en büyük haksızlıktır. Başta şehitlerimizin mücadelesine. Bir diğer sorunuz neyle alakalıydı? Evet, ben ona arkadaşlar partimiz adına bir cevap verdim. Orada ayrıntılı bir biçimde yer alıyor. Sadece şunu söyleyeyim. Allah kimseyi tweetini silmek zorunda bırakmasın. Biz çok şükür böyle bir ilkeli tutarlı siyasetin mensuplarıyız. Onun da altını çizmek istiyorum. Buyurun.
Efendim, iki yeni istifada ilgili ben bir soru yöneltmek istiyorum size. Ankara İl Başkan Yardımcısı ve Eyüp Sultan İlçe Başkanı istifasını duyurdu. Fakat bu istifaların bir ortak noktası var. İşbirliği yapılmadığı için kazanacak adaya oy vereceklerini söylediler. Siz de tekrar yinelediniz az önceki konuşmanızda. 81 ilde kendi adaylarımızla biz bu seçime giriyoruz dediniz. Peki parti içinde bu işbirliği yapılmadığı için gelen istifaları siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, biz mücadelemizi bu anlamda sürdüreceğiz. O istifaların gerçekten öyle olup olmadığını dilerseniz 31 Mart sürecinde seçim satımı haline girdiğimizde daha iyi göreceğiz. Kimlerin nasıl anlaşmalar yapabildiğini. Bu bakımdan her şey milletimizin huzurunda, onların gözü önünde cereyan ediyor. Biz sadece milletimize güveniyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Başka arkadaşlar? Son bir soru da alalım.
Sayın Zorlu, Cuma günü 9 şehit haberinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sayın Akşener'i ve Devlet Bahçeli'yi aradığını siz de paylaştınız. Neden ana muhalefet partisinin lideri aranmadı şeklinde bazı eleştiriler yöneltilmişti. Hem görüşmenin detaylarına dair verebileceğiniz bilgi varsa onu sorayım, hem de Özgür Özel'in aranmamasına ilişkin değerlendirmenizi sorayım. Bir de bu konuyla ilgili Sizin de talebiniz oldu ortak bildiriyle birlikte meclisin ilgili bakanlar tarafından bilgilendirilmesi konusunda Aralık ayında 12 şehit haberinden sonra Özgür Özel'in de benzer bir talebi olmuştu. Buna yanıt verilmemişti. Şimdi yarın genel kurula iki bakanın gelecek olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, çok önemli bir soru. Çünkü bugün bir köşe yazısında da gerçek dışı bazı değerlendirmeler olduğunu takip ettik. Bakın süreci hemen kısaca anlatayım. Cuma günü şehitlerimizin bilgisi Milli Savunma Bakanlığı tarafından resmi bir duyuruyla milletimize duyurulmasının ardından Sayın Genel Başkanımız önce Sayın Milli Savunma Bakanlığı ve ardından Dışişleri Bakanlığı telefonla aradılar. Aynı kapsamda Sayın Cumhurbaşkanı'nı da aradılar. Bu olay Cuma günü akşam saatlerinde gerçekleşiyor. Ve Sayın Hakan Fidan geri döndü ve Sayın Genel Başkanımız da sürece ilişkin bir istişare ve değerlendirmeleri oldu. Biz bahsedildiği gibi o köşe yazısında ortak bildiri çağrımızı Cumhurbaşkanı ile görüşmeden sonra değil, cumartesi günü arkadaşlar o çağrıyı yaptık. Lütfen bunun düzeltilsin. İlgili köşe yazısında da çünkü böyle bir gerçek dışı durum söz konusu. Ve bununla birlikte dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı bizim aramamızın üzerinden güvenlik zirvesine girmeden önce dönmüş ve Sayın Genel Başkanımızla sürece ilişkin bir görüşme gerçekleştirilmiştir. Bakın bu kadar net bir şekilde anlattığımız bir süreç. Biz her şeyi şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Terör ve terörle mücadele, terör örgütleriyle hangisi olursa olsun, milletimizin ortak kaygısı, birlikte yaşam irademizin ayakta kalabilmesi için bu mücadeleyi kararlılıkla göstermemiz gereken bir alan. Ve biz en çok anayasayı savunuyoruz değil mi? Anayasal devlet olgusunu. Ve Sayın Genel Başkanımız bu çerçevede terör örgütlerinin bu faaliyetlerine karşı bir tutumumuz, öteden beri devam eden milli iradeyi esas alan tutumumuzun bir gereği olarak milli birlik açısından Sayın Cumhurbaşkanı'nı aramış, o da dönmüş, böyle bir görüşme istişare yapılmıştır. Bunu farklı noktalara çekmek, İYİ Parti'mizin bu yükselişinden dem vurup burayı efendim şunlarla bunlarla ittifak yapıldı. Bilecik örneği de bunlardan bir tanesi. Gerçekten bu kabul edilebilir bir strateji değil. Çünkü siyasi istismar yapılmaması gereken bir dönemden geçiyoruz. Bizim genel görüşme çağrımızda kabul gördü. Burada tüm siyasi partilerimiz, mecliste grubu bulunanlar yer alacaklar. Değerli bakanlar.